Ne var biliyor musun? Ben burada ne diyorum? 3 tane koşan adam olacak yani.
Ama tabii ama hocam şimdi şöyle bir durum var.
Ben onu bilmem. Ama golde müthiş bir iş yaptı Alex Teixeira.
Şimdi Önder Hoca'yı şu orta konusunda ben de eleştiriyorum. Hocam tamam 1.79'luk bir savunma hattı ve bu savunma hattının kafa toplarına cevap, hava toplarına cevap vermeyeceği aşikar. Ama diğer taraftan hoca 68'de Alex Teixeira güven değişikliğine gitti. Top biraz daha bana sahip olsun, bana geçsin diye bu değişikliği 68'de yapması sonrasında zaten kaçta geldi? 11 dakika sonra Batshuayi'nin penaltısını izledik. Yani Önder Hoca'nın yaptığı değişiklikler maça çok olumlu anlamda da yansıdı. Ben böyle kabul ediyorum. Ama gir hocam, ondan sonra biraz son neyi?
Yani burada bir şeye gireyim mi? Ben güveni koymazdım. Güveni.
Hocam çok iyi iş yapmadım ama.
Ya ama gol de yersin yani. Ben 2-1, ben 2-1 galibim.
Ama hocam pardon.
Ben orada orta saha adamı koyardım bir tane, baktım kim var koyarım diye, tamam mı?
Hocam Alex Teixeira ile oynuyorsun. Alex Teixeira ile oynuyorsun.
Ya bizim o genç çocuğu niye oynatmıyor bu Önder? Merak ediyorum ben ya.
Emirhan'ı değil mi?
Emirhan'ı ben aklım sırrı vermedi yani. Bunda bir ne olduğunu ben çözemedim ya.
Arda da öyle. Onu oraya
Ha?
Şimdi hocam.
geçeriz hocam. Genç oyuncular konusuna.
Ya çözemedim ya ama değil mi? Yani burada şimdi ben güveni ya güven girdi, çok iyi işler yaptı. Allah var çocuğu. Ya ekstra şeyleri var. Hele o şutu mutu var ya, müthiş yani. Ama ben orada olsam 2-1'im bak.
Ama kimi alacaksın hocam peki?
Benim elimde bir altın bilezik var. En kötü. Emirhan'ı alırım. Koşuyu iki yönlü oynuyor.
Ha Emirhan da olur ama o işi.
Veya Can'ı alırım.
Hocam Can, ama şöyle söyleyeyim.
Yani.
Emirhan da bu işi yapabilir. Can Bozdoğan da bu işi yapabilir ama Güven Yalçın bu işi belki içlerinde en maksimum yapanı olacaktı bu gece.
Ya helal olsun gene. Yani bravo yani hocaya ama. Bir şey demiyorum.
Çünkü ayağına aldığı her topu çok olumlu kullandı Güven.
Ama sonra ne oldu? Ne yaptı? Batshuayi'yi çıkarttı, hemen Can'ı aldı.
Ya bence o da doğru değişiklik.
Baktı. O doğru tabii. Ya o daha evvel yapsam gol yeme yani.
Yani şimdi ve dakika itibarıyla da bu değişiklikleri ben çok olumlu buluyorum bu arada.
Onu anlatmak istiyorum ben de.
Yani maçın çok kilit anlarında, çünkü maçın başındaki plan şuydu. Atiba ile Necip'le önde de Alex Teixeira ile top tutarım. Batshuayi'yi biraz daha yakınlaştırırsam o hatlar arasında biraz o mesafeyi doğru ayarlarsam ben sonuca giderim dedi. Ama öyle olmadı aslında. Yani hocanın kafasındaki plan belki 70'lerden sonra maça sirayet etmeye başladı.
Bunların da en iyi adamı oynamadı. Max Gradel oynamadı biliyorsun değil mi?
Tabii çok, çok önemli eksiklikleri vardı.
Bana göre bir şey söyleyeyim mi? Yarı takım yani ha.
Oğuz falan da yoktu yani daha.
Herif. Yani Beşiktaş'ta da eksik var ama pardon.
Tabii Beşiktaş'ta şimdi genel tabloyla baktığımızda yedek kulübesinde iki teknik adamında üçer oyuncu değiştirdiğini, Beşiktaş'ın oyuna girmeyen oyuncular arasında iki genci vardı: Demir Ege Tıknaz, Emirhan.
Ahmet Oğuz pardon.
Öbür tarafta savunma zaten Kerem ve Serdar. Tek oradaki hamle Gökhan gibi duruyordu. Üç oyuncu değişikliği sonrasından bahsediyorum Burak Kural.
Evet.
Bir de şöyle bir tablo da var. Biz haftalardır Batshuayi'nin gol atamama problemini, Beşiktaş'ın bir türlü bitirememe problemini, işte birden daha fazla gol atamıyor olması Önder Hoca ile diye konuşuyoruz ama bugün scoreboard'da da seninle beraber konuşurken söylemiştik.
Evet.
Beşiktaş ligin en fazla şut ve isabet oranına sahip takımı. Bugün de 17 şut 10 isabet var. Direkten dönen toplar var. Ligin en fazla direkten dönen topu Beşiktaş'ın.
Evet.
20 oldu bugünkü mücadeleyle beraber. Batshuayi de 2 gol de attı.
Evet.
Bazı yerlerde tıkanıyor tabii takım ama rakip ceza sahası içerisine girmekte de çok fazla problem yaşamıyor gibi gözüküyor Beşiktaş.
Tabii şimdi Önder Hoca'dan sonra Programda da skorboard'da da konuşmuştuk. Çok ciddi derecede bir ne diyelim hem bir özgüven, onun haricinde bir coşku geldi. Hani oyun anlamında şunu tam olarak şunu oynuyor, net olarak bu oyunu oynuyor. Nedir o? Topa sahip olma, işte oyunun yönünü çok çabuk değiştirme, savunma geçişlerinde agresif, yerinde pres gibi bir şey diyemeyiz belki ancak oyuncuların hevesi, arzusu, isteği tamamen değişti. Çok daha pozitif hale geldi. Küsen bazı oyuncular kazanıldı. İşte Emirhan oynamaya başladı daha fazla gibi gibi hususlardan bahsedebiliriz. İşte Ghezzal'ın performansı arttı. Efendim mesela Alex biraz daha etkin hale geldi. Şimdi özellikle Batshuayi'nin bir bitiricilik problemi, daha doğrusu soğukkanlılık problemi olduğu gerçek. Bugünkü penaltısı da mesela iyi bir penaltı değildi. Ersin eğer Sivas'ın kalesinde olsaydı büyük ihtimal o penaltıyı çıkartırdı. Ancak dediğimiz gibi Batshuayi'nin zaten öyle klinik bir golcü olmadığı biliniyordu. Onun girdiği pozisyonda bir Cornelius kadar yüzdeli bitirmesini bekleyemeyiz. Umut Bozok gibi yüzdeli bitirmesini bekleyemeyiz. Yani Batshuayi konusu bayağı bir uzun husus. Ancak sezon başında sakatlanması 20 gol bulur demiştik. Sezonda sonlarına doğru geldik. Ufak ufak 11'e yaklaştı. Ne olur bilemiyorum. Ancak kenar ortalarıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle. Şimdi kenar ortası bir defa aslında rakibin işte merkezden iyi oynuyorsa örneğin dersiniz ki kenar ortasına yönlendirdik ki ben Sivasspor'un öyle bir takım olduğunu düşünmüyorum. Siz Sivas'a orta yaptırırsanız o toplara vuramazsınız. Çünkü her savunmanın hemen hemen savunmaların, stoperlerin, burada yıllardır da işte Güvenç Hocam da var. Çok üst düzey teknik direktörlük de yaptı. Savunmanın, stoperlerin kör tarafı nedir hocam? Yandan gelen,
Ya, yandan arkadan adam gelir, şeyin yediği gol mesela Trabzon'un yediği golde gibi her zaman forvet avantajlıdır.
yani bravo. Şimdi oyuncu hem geri kaçarken hem kaleyi kollaması lazım, topu kollaması lazım, adamı kollaması lazım stoper.
Her zaman.
Bakınız burada İtalya'yı analiz etmiştik Avrupa Şampiyonası öncesinde. İtalya en önemli zayıf tarafı demiştik. Kenardan atılan ortalar. Biliyor musun hocam? İtalya, Avrupa şampiyonu İtalya'nın en büyük problemi kenardan atılan ortalardı. Adamların başka problemi yok. Futbolun doğası gereği stoperlerin en büyük problemi olan kenardan atılan ortalarda Chiellini ve kimdi öbürü?
Bonucci.
Bonucci gibi dünya çapındaki stoper bile bu konuda çözüm üretemiyorlardı. İlk yedikleri golü de hatırlayalım. Ya Avusturya maçıydı. Elemede ikinci turda. Sen yorumcuydun Serdar o maçta. Belki hatırlarsın, Avusturya maçıydı. Kenardan gelen ortada Chiellini'nin üzerinden yediler golü ama verilmedi gol. Dolayısıyla şöyle yapmak lazım. Eğer rakip bırakın kenardan orta yapsın, biz onları savuştururuz.
Diye bir taktik yapılmışsa, hani kim yapıyorsa, Mourinho yapıyorsa Mourinho, Mancini yapıyorsa Mancini hatalı bir maç stratejisi oluşturmuştur. Hiçbir zaman sizin hani çok çok önemli dünya çapında Nesta, Maldini, Cannavaro tarzı 3 stoperiniz olsa dahi rakibi bu şekilde orta yapma kesinlikle edemezsiniz.
Kontrol edemezsin yani. Ya mümkün değil.
Zaten bugün de edilemedi.
Zor daha doğrusu.
Bugün de edilemedi. Şunu da eklemek istiyorum hocam. Güvenç hocam altını çizdi Ghezzal'ın golünü. Ghezzal'ın slalomlarının altını çizdi. Ben de bir şey eklemek istiyorum hocama. Sizlere de. Tamam, Ghezzal geçti orada. Tabii ki geçmemesi lazım. 3 oyuncunun arasından çıktı. Hocam merkezi kim kapatacak? Merkezi kapatmıyorsun. Adam vuruyor, döneni alıyor, bir de gol atıyor. Yani Sivasspor'un özellikle takım savunmasıyla ön plana çıkan Rıza hocamın takımlarının ve Sivasspor'un bu kadar kırılgan olması bu sezon. Bu kadar en iyi yaptığın şey zaten savunma, topun arkasına geçme, merkezi koruma, yani birinci bölgeden bahsediyorum. Bunları yapamaması Sivasspor'un bu sezonki işte 5-0'lık Kopenhag mıydı? Bir hezimeti de var Avrupa'da. Bu tip sonuçların sezonun başından beri buraya gelmesinde en önemli negatif unsurlarından biri diye tekrar size pas atmış olayım.
Yalnız bir şey söyleyeyim sana.
Buyur hocam.
Batshuayi'nin attığı gol de hiç onun şeyi değil yani.
Müthiş bitirdi.
Yani stili değil yani.
Aynen.
Nasıl attı ben de şaşırdım. Demek ki bir gelişme var. Çok güzel yani, olacak şey değil. Çok akıllı vurdu yani.
Çok iyi bitirdi.
Öyle paldır küldür atmadı. Hani kızıyorduk mızıyorduk. Ben ne kızacağım da yani taraftarlar falan kızıyor ya.
Kızma hocam.
Şudur falan filan. Ya ben değil ya. Ben değil. Ya sen ya kaç sefer söyledim. Benim bir arkadaşım var. Ya yazıyor arkadaş ya. Seyrediyordu bizi. Vedat diye, Vedat Özdemir. Ya diyor ki ben bundan ya bir de yeminli meminli konuşuyor. Çok iyiyim diyor ya. Yani veriyor, veriştiriyor arkadaş, <laughs> tamam mı? Ya bir gülüyorum biliyor musun ya, gülüyorum ya. Ama şimdi attığı golden sonra aramadım onu biliyor musun? Bir arayıp sorayım bakayım ne diyecek? Çok merak ediyorum şimdi. Ne der acaba sizce bu golden sonra? Ne diyecek? Tesadüf mü diyecek? Abi çok akıllı vurdu herif. Ama orada tabii Atiba olmasa gol olmaz. Şeyin de Alex Teixeira'dan futbolcu işte bunlar ya.